Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün üst şeye toprak atacağız arkadaşlar. Toprak attıktan sonra orayı şey yapacağız arkadaşlar. Değiştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, biraz toprak alacağız. Arkadaşlar hadi hadi. Bak, veremiyorum. Arkadaşlar, bu böyle çok şey yapacağız. Yani bilmiyorum, belki başka şeyler de yaparız da. Başka şeyleri yani böyle gereksiz şeyleri atalım. Geri kalanları da şöyle koyalım. Redstone şey kapatmasın işte. Evet. Şimdi toprak alalım. Zaten bir sürü toprak alacağım. Şöyle at toprakları, at toprakları. Evet, zaten toprakları biriktiriyorum. Çünkü arkadaşlar yani söylediğim gibi öbürkü tane yani aklımda bir tane plan vardı, onu yapacağım. Arkadaşlar bu öbürkü videoda arkadaşlar üst kata, hani üst kata hapishane yapmıştım ama ben üst katı çıkacağım. Üst katı çıkıp oralara bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey yaptım. Şimdi şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Çok iyi oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar çıkmak için bir tarafa bir şey ayarlamam gerekiyor. Mesela şuraya ayarlayacağım. Ama bunu şimdi kuvars merdiven alacağım. Kuvars merdiven yok mu? Neyse, ben şunu alayım. Arkadaşlar, bu bölüm çok çok bölüm sürecek zaten. Arkadaşlar, bu videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi nereye yaptım? Şu arka tarafa mı yapsam ya?
Evet. Şimdi arkadaşlar burayı uzatmam gerekiyor. Ama ben daha fazla böyle şey yapmam gerekiyor. Hiç taş yok mu? Evet, hiç taş yok. Zaten arkadaşlar bu topraklar bize yetmez. Şöyle burayı çok çok uzun sürebilirim yani şöyle. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar, şimdi uzatacağım ben burayı. Blok gerekiyor. Topraktan yapacağım. Blok olacak arkadaşlar. Şöyle ben zaten arkadaşlar bu plan benim kafamdaydı ilk bölüm yani. İlk bölüm değildi de yani videoya başladığım zaman aklıma geldi zaten. Şunu da kırayım. Şöyle oraya merdiven atacağım. Hatta oraya merçe atacağım. Evet. Neyse arkadaşlar, öyle olana kadar ben biraz at diyeceğim böyle. Geliştirebilirim arkadaşlar. Daha şu bambu evine kadar gidebilirim. Biraz genişleteceğim. Öbürkü bölümde de arkadaşlar belki toprak toplarız yani. Evet. Çık be, neyse. Taban yapmaya gideceğim şimdi.
Neyse arkadaşlar. Yani arkadaşımın yatağını yapacağım maalesef. Burada da şey var. Evet arkadaşlar, bir şey kullanmak zorunda kaldım yani. Ondan sonra merdiven yapacağım. Merdiven nerede? Böyle yapalım. Sadece şey merdiven gerekiyor bana. Evet, tahta alayım. Arkadaşlar zaten video çok uzadığı için arkadaşlar. Yani öbürkü bölümde belki olabilirim yani videoda. Tahta yok. Neyse. Evet, şurada tahta var mı? Tahta var. Zaten envanter düzeni çok kötü. O yüzden şöyle yapacağım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.